Her seçimde siyasi partilerin sizlerden yalan vaatlerle oy topladıklarını, suni haberler ve tartışmalarla ülke gündemini sürekli işgal edip sizi kaderinize terk ettiklerini unutma. Bölgemizin yeraltı ve yerüstü zenginliklerinin sömürüldüğünü, vatandaşın elindeki her şeyin adım adım alındığını unutma. Yüzlerce yıllık ata topraklarına tapu verilmediği için topraksız kalan köylüleri unutma. Dünyanın en verimli arazilerine imar verilerek yok edilen istikbalimizi unutma. Gençlerimizin buralarda barınamayıp başka şehirlere akın akın göç ettiğini unutma. Devlet kapısına gidemeyen, gitse de insan yerine konulmayan, iki büklüm olup derdini anlatmaya çalışanları unutma. Siyasi partiler insanımızı birbirine düşman ederken bizim birleştirmeye çalıştığımızı unutma. Ceyhan Enerji İhtisas Bölgesi'nin faaliyete geçmesi konusunda hiçbir şey yapılmadığını unutma. Her yağmurda seller altında kalan mahalleleri, suya kapılan insanları, eşyaları ve arabaları unutma. Ormana zarar vermediği bilindiği halde hayvancılık yasaklandığı için ekmeğiyle oynanan, aç bırakılan kademeli sürgün siyasetiyle yerinden, yurdundan sürülen köylüleri unutma. Bitmeyen hastaneleri unutma. Yapılmayan yolları unutma. Peşkeş çekilen belediyeleri unutma. Yok edilen istikbali unutma. Oyları toplayıp seçimden sonra sizleri unutan, sizi tanımayan, Ankara'dan atanmış, buralı olmayan vekilleri unutma. Unutma çünkü tek şansın 5 senede bir önüne konulan sandık. Unutma ve artık ümitsizliğe de düşme. Sen de bir adım at. Unutma, artık bağımsız, partisiz, fikri hür, vicdanı hür, Fatih Gür var.